Siz öyle spor yapıyoruz, biz de böyle spor yapıyoruz.
Ama bu daha iyi yani. Siz hem üretiyorsunuz. Bisiklet sporu halka bisiklet kültürünü aşılatmak için hep birlikte bir çalışma yapıyoruz. Hadi Allah'a emanet olun, kolay gelsin. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Şimdi Ride of Silence diye bir çalışma var. Hem bu sosyal farkındalık çalışması, sessiz sürüş. Yıllarca bisiklet sürücüleri trafikte çok ciddi sorunlar, sıkıntılar yaşıyorlar. Özellikle araç sahipleriyle ilgili. İşte onlara bir farkındalık oluşturmak ve bir uyarı yapmak sebebiyle çalışma hazırladık. Onlarla ilgili bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştireceğiz. Sonra da şunu yapıyoruz. Ellerimize eldivenlerimizi giyiyoruz, çöp poşetlerimizi alıyoruz ve yine bir sosyal sorumluluk projesi olarak mıntıka temizliğini hep birlikte yaparız.
Valla iftar yemeğinde zaten konuşmuştuk. O gün söylemiştiniz böyle bir sosyal sorumluluğu. Bugün de oldu.
Evet, yapılıyor inşallah. Kendinize iyi bakın.
Ellerinize sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bisiklet etkinliği yaptık. Çok memnun kaldık. Güzeldi. Orada da yine kahvaltımızı yaptık. Memnun kaldık. Çok eğlenceliydi.
Çok güzel bir gün geçirdik. Orada güzel insanlar tanıdık, yeni insanlarla tanıştık ve dönüş yolunda yine bisikletlerimizle döndük.
Başkanımıza, ANDA ekibine, Yenişehir Bisiklet Kulübü'ne teşekkür ediyoruz.
ANDA Derneği olarak Yenişehir Belediye'mize, bisiklet kulübüne ve tüm halkımıza teşekkür ederiz.
Güzel bir etkinlikti. Stres attık. Yenişehir Belediyesi'ne, Bisiklet Kulübü'ne ve ANDA'ya teşekkür ediyorum.
ANDA başta olmak üzere Yenişehir Bisiklet Kulübümüze, siz değerli katılımcılara, herkese teşekkür ediyorum.